Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Beştepe'de lise öğrencileriyle buluştu. Gençlere uzay çalışmaları hakkında bilgi veren Erdoğan isim vermedi ama uzay çalışmaları üzerinden Meral Akşener'i, başörtüsü yasakları üzerinden de Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi.
İçinizden birileri, bir veya ikisi uzaya gidecek mi? Gidecek. İnşallah birilerinin Neil Armstrong'u varsa bizim de Ahmet'imiz, Ayşe'miz, Fatma'mız var. Bize düşen bunun altyapısını yapmak. Yaptık. Biz uzay yarışında olacağız. Hem de en ön saflarda yer alacağız.
Beştepe'de gençlerle buluştu, ödül törenine katıldı. İsim vermedi ama uzay çalışmalarını alaycı sözlerle eleştiren Meral Akşener hedefindeki isimdi.
Aklınca alay edenlere de rastlıyoruz. Hatta biri çıkmış, her şey bitti. Şimdi sıra uzaya mı geldi diyor. Bunların böyle işlere vizyonu yetmez. Bunlar gökyüzüne kağıttan uçak bile fırlatamaz. Bunlar dün insansız hava araçlarıyla da alay ediyorlardı. Şimdi bizim insansız hava aracımız var mı? Var. Bizim SİHA'larımız var mı? Var. Akıncımız var mı? Var. Şu anda üretime yetiştiremiyorlar. Artık bunların mühimmatını da biz yapıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'daydı. Öğrencilere İHA ve SİHA'ları anlatıp sözü terörle mücadeleye getirdi.
Nasıl şimdi Cudi'de, Gabar'da, Tendürek'te, Besler Deresi'nde teröristlerin inlerine girip onları gömüyorsak gömmeye de devam edeceğiz.
Operasyonlarda elde edilen başarıları anlattı.
Şehitlerimiz var. Evet, ama şehitlerimizin 10 kat, 15 kat, 20 kat evvelallah öldürülen teröristler var. Çünkü biz şehitlerimiz noktasında şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyerek bu mücadeleyi veriyoruz.
Son 20 yılda üniversite sayısının 3'e katlandığını söyleyen Cumhurbaşkanı, enerjisini gençlerden aldığını söyledi.
Biz sık sık şu soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Cumhurbaşkanım, siz yorulmuyor musunuz? Böyle soruyorlar. Ben de diyorum ki gençlerle yol yürüyen, gençlerle birlikte mücadele veren insan yorulur mu? Enerjiyi sizden alıyorum. Aldığım enerjiyi de bir yere vermem lazım. Nereye? Eserlere.
Darbelerin gençlerin geleceğini nasıl etkilediğini anlattı. Yine isim vermedi ama bu kez de Kılıçdaroğlu'nu helalleşme üzerinden eleştirdi.
Darbelerin asıl yıkıcı etkisi eğitim başta olmak üzere gençlerimizin geleceğini şekillendiren alanlarda görüldü. Mesleki eğitimin önü kesilerek gençlerimizin geleceği karartıldı. Genç kızlarımızın eğitim hakları başörtüsü bahanesiyle engellenerek ayrımcılık yapıldı. Bakmayın siz bugün gençlerimiz için üzülüyormuş gibi yapanlara. Biz bunların cemaziyel evvelini iyi biliriz. Bunlar görünüşte mış gibi yaparlar. Kafalarının arkasında ise 40 tilkiyi kuyruklarını birbirine değdirmeden Dolaştırırlar.